Laboratuvar sorumlusu Murat Alkaç. Üniversitemizde iki programımız bulunmakta. Bunlar ağız diş sağlığı ve diş protez teknolojisi. Bu her iki bölümümüzün de dersleri sağlık yerleşkesinde verilmektedir. Diş protez laboratuvarını her iki bölümümüzde kullanmaktadır. Laboratuvarda diş protez teknolojisi bölümü öğrencileri mesleki ve teknik becerilerini geliştirmek üzere laboratuvarımızı kullanmaktadırlar. Laboratuvarımız son teknoloji cihazlarla, çağdaş modern cihazlarla kurulmuştur. Öğrencilerimiz 80 kişilik gruplar halinde laboratuvarımızı kullanabilmektedirler ve eğitmenlerinin örnek modeller üzerinde uyguladıkları işlemleri ekranlarından birebir görebilmektedirler. Yine aynı zamanda metal döküm, tesviye, hareketli protezler, çene yüz protezleri alanında da çalışmalarını sürdürürler öğrencilerimiz. En önemli unsur ise laboratuvarımızda iş sağlığı ve güvenliği açısından tüm tedbirler alınmış ve maksimum güvenlik önlemleri uygulanmaktadır.